Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. İstanbul'da Tuzla ilçesinin düzenlediği örgü yarışması vardı. Bunu NAKO düzenliyor, belediye ile işbirliği halinde. Ben de bu yarışmaya katıldım. Güzel bir etkinlikti. Çok memnun kaldım. Yeni arkadaşlar edindim. Hazırlıklar devam ediyor.
Etkinlikler de olacak sık sık. Elimizden geldiği kadar sizlerle böyle keyifli etkinliklere de hem yarışma olur. Ee, aslında kadın el emeği çarşımız var e, Tuzla sahil alanında. Şimdi hava durumuna göre işte zaten sürekli duyuruya çıkıyoruz. Ee, onu takip edersiniz. Elinizde yapmış olduğunuz ürünler olur. İşte ürettiğiniz el emeği ürünleriniz olur. Bunları satış için bir imkanınız olmaz. Biz buradayız. Bize başvuruyorsunuz. Biz size stand veriyoruz.
Bir resim alabilir miyiz beraber?
Bakacağız.
İşin arada beni de çeksin. Tamam mı? Bak oldukça yani. İzin verirseniz.
Yedi. Bura. Ha, bura benim.
Üç, dört, üç şurası. Üç mü? Üç de şurası. Beş. Merhaba. Hadi şöyle yapalım.
El emeği göz nuru. Her zaman evde olmayacak. Bugün yarışma için yapacaksınız efendim. Ne kadar güzel. E, masalarımızda size ayrılan zaten numaralarınızı e, kontrol ederek oturdunuz. Bunun beraberinde yarışmamızda kullanacağınız iki yumak ip de masalarınızda. Net olarak belirlemediğimiz bir zaman dilimi ama başla, başlayacağımız zaman diliminden itibaren otuz dakika boyunca gerçekleşecek. Net otuz dakika tamamlandığında bak, değerli konuklarımız çok önemli. Dikkat çekmesi istediğimiz nokta, her birinizden yarışmanın başlangıç aşamasında yirmi ilmek atmanızı isteyeceğiz. Daha fazla olmasın. Az olmamalı. Daha fazla, maalesef daha fazla olursa bu yarışmada zaman kaybına yol açacaktır. Ama tabii maalesef bu kısmı sizin sorumluluğunuzda, daha az olmamak kaydıyla yirmi minimum, yirmi ilmek sizden atmanızı isteyeceğiz. E, ardından düz örgü örmeye devam edeceksiniz. otuz dakika boyunca e, en çok örgüyü, hatasız tabii ki, jüri üyelerimiz mutlaka bunu değerlendirecekler. En iyi örgüyü hatasız otuz dakika en çok ören yarışmacımız veya yarışmacılarımız dereceye girmiş olacaklar. Buyurun efendim.
Bir de arkadaşlarımdan e, Çağrı ve İlköğretim Okulu'ndan Aile Birliği'nde arkadaşları yardım ediyorum. Bunlar. <laughs> Şimdi onlar da böyle yapınca ben e, birinci falan gelemezsem çok üzülürüm diye düşünüyorum. Olsun, güzel bir anı olsun bu bize. Çok güzel. Yok, ben galibiyet yiyem.
Benim örgüm bu. Boyunu bu kadar yapabildim. Herkes hemen hemen birbirine yakın. En uzun yapan kazanacak. Ben yarım saatte elli sıra örmüşüm. yirmi ilmekle.
Şöyle bir bakalım birinciyi keşfedebilecek miyim? Süper ya. Bakar mısın? Bugün bu güzel yarışmada jüri üyeliğini üstlendiler ve bu güzel etkinlikte bizlerle birlikte oldular. Dilerseniz sonuçları açıklamadan önce Nako İpliğe teşekkürlerimizi ifade ederken örgü tasarımcılarımız adına Sevde Aksu Taner hanımefendiye, müdüremiz Kadın ve Aile Çekül Vakfımıza sizin için diktiğimiz bir fidan var. Evet. Sayın Başkanımız inanılmaz çevre duyarlılığı taşıyan birisi. Biz de o vizyonla hareket ediyoruz. Sayın Müdürümüz size Çekül Vakfı'na Nako için fidan diktik ve sertifika. Sayın Müdürüm sizi uğurlamayayım. Şimdi artık altı numarayı görebilir miyim? Onun yanında beş numara olması lazım. beş numara Güler Denizal. Alkışlarla davet ediyoruz. Ayakta, ayakta örgü ören hanımefendi. Ben diyor otobüs durağında, otobüste, vapurda, yolda yürürken üçüncü oldunuz efendim, sizi kutluyoruz. Hemen müdürümüz Yasemin Bilge size şöyle efendim rica etsem şöyle yan yana durabilme şansımız varsa şöyle buyurun lütfen. Bir daha bir yapabilir miyiz lütfen?
Ee, yarışmacımızı Cennet Çağlar.
on dört numara Cennet Çağlar. Bravo Cennet Hanım. Bravo. Devasa bir kutumuz var. İçerisinde çok... Efendim kim o? Yok bakmayacağım neyse. Bana da sürpriz. Bana da sürpriz olsun, bakmayacağım. Ben birinci olurum diyen var mı?
Sevgi Yılmaz, otuz yedi numara.
seksen iki sıra örmüşsünüz. seksen iki sıra. Elinize sağlık.
seksen iki sırayla birinci oluyor. Harika, heyecanlıydı efendim, değil mi? Birlikte fotoğraf alalım, buyurun lütfen. Şöyle efendim, biraz daha sağ tarafa doğru sizleri alabilir miyim? Evet, çok güzelsiniz. Harika. Alkış alalım. Bravo diyoruz. Harikasınız, süpersiniz. Sevgi böyle bir şey, centilmenlik böyle bir şey. Efendim şimdi hep birlikte, buyurun lütfen. Buyurun efendim.
Sizler de gelin lütfen, bir toplu beraber.
Hep birlikte toplu aile fotoğraf alacağız Tuzla olarak.
Bizleri yalnız bırakmadıkları için, tüm aşamada yanımızda oldukları için de sevgili yetkililerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Efendim, üçüncümüz altmış bir sıra, ikincimiz altmış iki sıra yapmış ve birincimiz de seksen.
Tuzla'nın düzenlediği örgü yarışması bu şekilde sonuçlandı. Güzel bir gün oldu, güzel bir etkinlikti. Birinci seksen iki sırayla birinci oldu. Eline sağlık. Katılım belgemizi de aldık. Güzel ve değişik bir gündü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.